أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Sorumlusu Başkanı Sayın Kaptan Ondalı Bey, Sayın Kerkük Kaymakamı Sayın Felah Yayçılı Bey, Altınköprü Sorumlusu Sayın Zeki Bey, çok değerli şahsiyetler bugün hazır oluplar. Aşiret büyükleri, değerli misafirler, hepinizi canı gönülden selamlar. Hoş gelipsiz, sefalar getiripsiz.
Çok değerli huzur. Hepimize malumdur ki Birinci Körfez Savaşı'ndan sonra eski Irak ordusu çekilenden sonra Küveyt'ten düştüler Türkmenlerin canına. 28 Mart 1991 idi. Önceden başladılar Düz Hurmatı'dan. Ne kadar genç, yaşlı var ise hepsini mermiye düzdüler. Sonradan intikal ettiler Teze Hurmatı'ya. Teze Hurmatı'da aynen işleri gördüler. Gene karşılarına geleni öldürdüler, katlettiler. Kerkük'e geldiler, Kerkük'ten intikal ettiler Altın Köprü'ye. Tabii ki Altın Köprü'de büyük bir meczere yarattılar, soykırım. Hiçbir zaman olmayıp bir devlet kendi vatandaşlarını bu şekilde katletsin. Evlere girdiler, bir bir, genç, yaşlı, çocuk demeden hepsini götürdüler uzak bir yere. Orada hepsini mermiye düzdüler, bir derede gömdüler. Tabii o gün bizim için her zaman anırıq ki çok dramı bir gündü, acı bir gündü, meşhur bir gündü. Aynı halde da kara bir lekedir eski rejimin safhalarında, tarihinde. Biz şehitlerimizi hiçbir zaman unutmadık. Çünkü şehitler kanlarıyla suladılar Türkmen ili bölgelerini, bugüne kadar devam ediyor. Milletler de insanlar gibi, tıpkı insan gibidir. İnsan kalpsiz yaşayabilmez, beyinsiz yaşayabilmez, kansız yaşayabilmez. Milletler de aynen. Milletin kalbi kültürüdür. Milletin beyni siyaset düzenidir. Milletin kanı da iktisadıdır. Onun için biz ne kadar kültürümüze ihtimam etsek, önem versek, diğer kültürlere müteessir olmasak, kültürümüzün sahibi olsak, bir de siyaset düzeni. Bugün de hak almak siyasettendir. Acaba bizim Türkmenler siyaset düzenini iyice kullanırlar? Tamam, iyice kullanırlar. Bugün demokrasi bir dönemdir. Bizim partilerimiz var. Başta Irak Türkmen Cephesi olarak diğer partiler. İyiydi milletimiz acaba iyi işle kalkır, tabii ki kalkır ama yeterli değil. Çünkü bugün de hak siyasettendir. Örnek olarak seçimler, seçime ne kadar milletimiz geçse, o kadar biz rakam aldık. Ama 120-140 oranında seçime gidersek tabii ki biz o kadar söz sahibi olmarıq. Çünkü şehitler bizden bekliyor bu noktaları. Kültürümüze sahip çıkalım. Siyasetimize sahip çıkalım. Değer verelim siyasetimize. Bir de iktisadımız. Bir millet eğer zengin olmazsa o millet ilerlemez. Siyaset de iktisada bağlıdır. İktisat ne kadar ilerlese o kadar siyaset ilerler. Bu malum bir meseledir dünya çapında. Neden bizim bugün insanlarımız toplu olarak bir projeye girmirler? Projeye de girmek de sevgi ister. Bir 10, bir 20 bizim iş adamımız büyük bir proje yapsalar, düzenleseler, yüzlerce, binlerce gençler çalışır. Yani şehitlerimizin de beklentisi de budur. Bir genç atıl kalmasın, boş kalmasın. Bayrağımıza beykat olalım. Bayrağımız her zaman dalgalansın, yükselir semalarda. Biz bugüne kadar imanımızı kaybetmedik. Umudumuzu kaybetmedik, sabrımızı, azmimizi kaybetmedik. Onun için biz bugünlere kaldık, dimdik durmuşuz. Bu da bize kalan mirastır, büyük babalarımızdan, atalarımızdan, dedelerimizden. Biz kimseye eğilmedik. Zalimlere eğilmedik, onun için bizi bugünlere koydular. Hiçbir zaman zalimlere kul olmadık. Biz kendi kendimizin efendisiyiz. Onun için bizi bugüne kadar muharebe ettiler, tehmiş ettiler, iksa ettiler. Değil bizi soykırımlarla muharebe ettiler, öldürdüler. Hatta bile kültürümüzü öldürdüler. Bugün biz uzak düşmüşüz. Siyasi denklemin haricindeyiz, siyasi muadelenin içindeyiz. İçinde değiliz. Bu da neden? Ki istemiyorlar bizi siyasi denklemin, muadelenin içine koysunlar, karar merkezinde olan haklarımızı mutalebe edelim. Ama biz her zaman hakkımızı mutalebe ederek hiç susmadık. Ne kadar canımızda ruh var ise devam ederiz. Bizim davamız Türkmen davası kutsal bir davadır. Şehitler davasıdır. Bizim bu dava kanla sulanıptır. Onun için bu dava kapsamlı bir davadır. Herkesi davet ederiz, her ferdi Türkmenlerden bu davaya katılsın. Kimse bu davanın haricinde kalmasın. Çünkü bu dava bizim Milletimize ışık getiren bir davadır. Bu dava hak davasıdır. Ve inşallah biz Türkmenler olarak hiçbir zaman davamızdan vazgeçmerik. Şehitlerimizi de hiçbir zaman unutmarıq. Allah rahmet etsin tüm şehitlerimizi. Teşekkür ederim sizlerden. Sağ olun, var olun.
Çok değerli büyüklerimiz, abilerimiz, dedelerimiz, önde gelen şahsiyetlerimiz. Malumunuzdur, Irak Türkmenlerine kaç soykırım maalesef zalimler elinden icra edildi. Lif meczerasından, Gavurbağı meczerasından, 59 meczerasından, Altınköprü meczerasından, DAEŞ döneminde gördüğümüz meczereler, ama hiç kimse demesin, bundan sonra meczere görmərik. Bu millet her an bu gibi olaylara, bu gibi acı durumlara maruz kalabilir. Allah'tan hepimizin duamız, şehitlerimiz fesih-i cennetinde ailelerine sabırlık dilemekteyiz. Bunlar bizle Rabbil Alemin arasında duamızdır. Ancak biz millet olarak bunun tekrar olmaması için ne yapmalıyız? Biz hep böyle gideceğiz, birbirimize sarılmayacağız, birbirimizi içten gerçekten sevmeyeceğiz. Irak'ın içerisinde 100 yıldan fazla bu millet zulüm altında, bu millet yeri alındı, bu millet makam görmürü, üst düzey yerlerde bakanlık görmürü. İstəmirəm tek tek sayım, çünkü münasebə farklıdır. Kısaca hala Feyzullah abimiz de dile getirdi. Bu millet hala hak ettiği yerler verilmir özüne. Ancak tek çaremiz, ben onu istirham edirəm. Mənə də düşməz büyüklerimin önündə konuşum. Ancak ve ancak bu noktadan herkes düşünüp tek çaremiz birbirimizden sahip çıxmaq. Birbirimize değer vermek. Bu millet bir millettir. Bu millet Türkmen eli bölgesinde yaşayan herhangi Türkmense o milletin bir mensubudur. İster Tilafer'de, ister Tuzxurmatu'da, Menderi'de, Erbil'de, Kifri'de, bölgeleri tek tek saymayayım. Türkmen eli dediğimiz bunları hepsini kapsır. Bizleri farklı sebeplerden her zaman hala bazen bizi mezhep bölmek isterler, mantıka bölge bölmek isterler. Ama bu Irak içinde Türkmenler tek millet, tek parçayıq. Birbirimizden güçlüyük, birbirimizi kuvvetli ederiz. Türkiye'ler məni kuvvetli eder, Təzə məni kuvvetli eder, Beşir məni kuvvetli eder, Leylan məni kuvvetli eder. Bunlar birbirimiz için zaaf noktası dile getirmeyək. Her zaman demişik, bizim milletimiz Allah'a şükür ayrısından farklıdır. Hem Şiamız var, hem Sünnimiz var. Türkmen kelimesi birleştirir bizi. Bunlar bizim için Güç kaynağıdır. Ama bazı ister bunu bölme, zuuf kaynağında kullansın o zaman. İnşallah bu gibi meczereler tekrar yaşanmarıq. Ama bunlar da bizim için bir hatıra olsun. Bu bizim için bir ders olsun. Nece gelip 102 gencimizi bir yerden, bir nahiyeden aparıp şehit ettiler Ramazan aylarında, bunun tekrar olmaması için biz ne yapmalıyız? Ne yaparıq? Köyümüzden, mahallemizden gelip zalimler 5-5, 10-10 gencimizi aparıp katletmesinler. Tek çaremiz, ben o kanaatteyim, biz birbirimize sarılıp, birbirimizden oturup, Allah razı olsun, Aşiretler Birliğimiz, ben her zaman dile getirirəm. Her cumartesi büyüklerimizi, ağabeylerimizi bir araya getirip fikir taatısında bulunurlar. Biz artık bunun dönemi gelip her mahallede, her sokakta, her köyde, her örgütümüz bunu yapmalıdır. Toparlanmamız lazım. Çok oyunlar, çok dedikodular var, bizleri parçalanmış göstermek isterler. Ama bunlar tarihin en kötü insanlarıdırlar. Her kim bu milleti zayıf etmeye, her kim bu milletin içinde dedikodu, iftira, söz hakikat aktarmak isterse, inanın ki o tarihin ardıl sayfalarında yazılacak. Hiçbir zaman o bizi yolumuzdan, çalışmalarımızdan asla ve asla geri koymaz. Biz yolumuza devam edirik. Sizlerin desteğiyle, büyüklerimizin desteğiyle, aşiretlerimizin manevi desteğiyle, birbirimize sarılmaktan, birbirimize sahip çıkmaktan eminim ki Irak'ın içerisinde Türkmenler çok iyi noktalara gelir ve inşallah bugüne kadar da biz dimdik durmuşuz. Ne kadar katliamlar gördük, neler yaptıysalar, ama bugün biz Irak'ın içerisinde Türkmence konuşmalarımızı yapırıq, bayraklarımız dalgalandı, partilerimiz var, sivil toplum örgütlerimiz var. Irak'ın içerisinde Türkmence okullarımız var. Irak'ın içerisinde Türkçemiz resmi dil oldu. Ama daha çok haklarımız var, elde etmemişik. O hakları da inşallah birlik, beraberlik, ağabeylerimizin, aşiretlerimizin desteğiyle onlar da inşallah gerçekleştirecek. Hepinizden teşekkür ederiz. Ayağınıza, yüreğinize sağlık. Aşiretler Meclisi'nden özel teşekkür ederiz. Gerçekten güzel düşünüp bu münasebet, özel bir münasebeti, şehitlerimizin değeri vasfolunmaz. Şehitlerimiz baş tacımızdı. Şehitlerimiz can verdiler, kan verdiler. Bu davamız sürdürülmesi için. Biz de inşallah ahdimiz olsun, halkımızın, milletimizin önünde şehitlerimizin kanı yerde kalmayacak. Yolumuza devam, davamıza sahip çıkıp inşallah Irak'ın içerisinde Gerçekleştirebileceğimiz hedefleri mutlaka gerçekleştiririz. Sağ olun, teşekkür ederim.
Önce Meclis Türkmen Aşiretinden biz memnun olduk ki bu münasebeti her mahal yani dile getirir. Sağ olun. Biz de davet ettiniz. Bütün kardeşlerimize, abilerimize, Türkmen aşiret, reis aşiretlerine hamsıza diyarı hoş gelip, safa gelipsiz. Hakikaten yani Altın Köprü ve Teze ve Duz katliamdı ki 28'inde 91'de çok bir zulüm idi ki Türkmana olundu. Yani özü hedef gaye neydi özü? Türkmanı hiç etsin. Ama bildiğiniz kimin bugün de Türkmandan bir gider, 10 gəli, 100 gəli yerinə Türkman bitməz. Bildiğiniz kimin Türkman nizam sabık, bildiğiniz kimin çoxdan 59'dan istəmirik biz gedək özə. 86'da bildiğiniz kimin Yaçı, Beşir, Tirçalan, Bulava, kümbətləri kaldıranda hədəfi nə idi? Türkmanı hiç etsin. Ama hiç edə bilməz. İnşallah bizim inşallah Irak Türkmen Cebhəsi və əşirətləri və millətimiz hamısı inşallah Türkmen qalıb. Bugün də biz deyərik Allah'tan duamız bütün şehitlerimizi Altın Köprü, Teze ve Duz Allah duamız oradadır ki Allah cennette koysun özlerin ve milletlerine sabır versin. Biz bugün deyərik bunların haklarını necə alıq? 2003'ten bu yana hamdolsun biz yani bugün şehitlerin kanına biz olmasaydı burada oturabilmezdik. Hamdolsun bugün Türkmen zayıf değil, yok. Biz inşallah kuvvetliyik. Kuvvetli neydendi? Birbirimizi tutmaqdandı. Bugün hamdolsun bizim həşdimiz var, kuvvetimiz var. İnşallah zayıf değilik. Bazı kimsenin ne eşidirik Türkmen zayıftır. Yok, inşallah Türkmen zayıf değil. Biz burada bəs oturmağımız, birbirimiz tutağın inşallah hamsımız kuvvetli oluq.
Saygıdeğer protokol, Sayın Kahtan Vundavi, Irak Türkmen Cebhesi'nin Başkanı, Sayın Üstad Feyzullah, Irak Türkmen Aşiret Başkanı, Sayın Felah Yaysılı Kaymakam ve bütün değerli oturanlar, abilerimiz, bizi bugün bura misafir ettiğiniz Altın Köprü'nün mezarasının anma törenini 33 yıldır, 33. yıldır biz bu anma törenini bir de zikrediriz. Ve bu olduğu anma törenini biz yaptığımız her yıl yaparız. Sağ olsun Irak Türkmen Cebhesi'nin bizim yanımızda olan bu şehitlerin kanları hissedirik boşa gitmeyipti. Değerli arkadaşlar, bu olduğu katliam Teze Hurmatı ve Düz Hurmatı ve en son durak Altun Köprü'de bunların kanları yere töküldü. Bizim soykırım sadece arkadaşlar bəs şehit yoktu, yani bəs şehit deyil. Ve innema istediler bunlar bizim kasabalarımızın yerden kalmasın, yani adları bile kasaba Altun Köprü'nün adını değişmek istediler, etsinler, Kunaytarı etsinler, ama gene döndü Altun Köprü'ye. Ondan sonra istediler ismini değişsinler, Nahreyn etsinler, Yahnetin Nahreyn, gene olmadı. Getirdiler 10 yıl, 12 yıl müstefidleri getirdiler, Arapları getirdiler, orada kalsınlar, orada yerleşmediler. Ondan sonra 91'den sonra Kürt 16 Oktober'a kimin istediler orada bir nüfus kaynağı yapsınlar. Onlar da olmadı ama asıl kaldı Altun Köprü, asıl insanlarımız kaldı ve hiçbir zaman biz bu Altun Köprü'nün katliamının adını her zaman koyarıq, ellere getməsin, pis ellere getməsin. Bizim yox bəs insanlarımızı soykırım yapırlar. Ve innema şehitlerimizin tablosuna bile onu da kabul etmirler. Yani her bir 2-3 ilde bir gelirler o tablonu yandırırlar. Yani bakın ne kadar pis, çirkin elleri var. Bizim istirler orada bu şehitlerinin kabul etmirler. Yani o ad olduğu ad üzerine inanın ki aylarca biz onlarla mücadele ettik. Dediler yazın bəs Makbarat Şüheda. Biz dedik yok olmaz. Makbarat Şüheda Türkmen. Şehitlerin mezarı olsun, Türkmenlerin adı olsun. Ve bu şehitler inanın ki yani ben şahitlerin birisiyem, olduğu bu facia bu evden apardılar. 4 taneni, 5 taneni bunları zordan apardılar. İnanın ki 14 yaşından 70 yaşına kimin bizim Altun Köprü milleti var idi içinde. Bunları suçsuz, günahsız evden götürdüler. Dibiz sentimde bunları hepsini kurşuna düzdüler. Hiçbir sormadan sen kimsen, içlerinde mühendis var idi, öğretmen var idi, öğrenci var idi. Ve 91'den Sonra aileler, yok bir aileler, yüzlerce aile yakın sahipsiz kaldılar. Kimse bunların yanlarına düşmedi. Sadece Irak Türkmen Cebhəsini bunlara sahip çıxdı ve bizim Kerkük Kışlası Tutuklu Derneğin bunlara sahip çıxdı. Hamdolsun iyi bir uşaqları, torunları mansab aldılar ve bunları iyi bircə baxdılar. Ve sağ olsun bizim bu meclis bizi misafir etti, fırsat verdi ve biz memnunuq bütün müesseselerden yaptılar 28 Mart'ın anma törenini ve Ustad Feyzullah'dan, Irak Türkmen Aşiret Başkanı'ndan memnunuq, bizi misafir etti yanlarına ve sizlerden de sonsuz şükranlarım. Sağ olun, var olun.
Hakkımıza belirli toplam bir ahdası Türkmen bölgelerinde neler yaptılar Baas rejimi. Taban bu Ramazan ayında, aynen o zaman Ramazan ayında Kerkük'ten, Kerkük sukut edenden sonra bütün Kerkük'te olan mesuller kaçıp geldiler, Teze'de oturdular bir kısmı. Teze'de yani Kerkük'ün hükümetliğini Teze'de kurdular. Çok çekmedi, neçe gün, yani bir hafta, 10 gün çekmedi. Teze'den de kaçtılar. Çünkü caban idiler. Kaçtılar. Kaçtılar, hatta devairleri, hatta silahlarını koyup kaçtılar. Onlar gidenden sonra Teze Hurmatının gençleri bunların girip silahlarını kaldırıp durdular. 3 gün, takriben 3 gün müddetinde ceyş geldi, kuvvet geldi. Meşru Ray Kerkük'ün üzerinde oradan başladılar Tezeni medfekten vurmağa. Çok medfek, çok saruxlar çaldılar Tezeye. Teze milleti çoxu çıxdı yazıya, çıxdı Kerkük'e tərəf, Leylana tərəf. Onlar girdiler içeriye. Girende Bəsilər ki təzədən qaçmışdılar, özlərindən haras xas girdi Təzə Xurmatıya. Girəndə öglərinə hər kim gəldi, ixtiyar olsun, gənc olsun, tutdular özlərini. Tutdular bir takımını, sayyaralara doldurdular. Birinci vecbə apardılar Tikrit'e. Tikrit'te bir ay fazla hicz olandan sonra onlar orada salındılar. Ondan sonra tutulanları hapsini tuttukça rem edirdiler. 28 tane ihtiyar genç Orada hepsini remi edip, tezenin yukarısında, aşağısında iki yerlerde bunları gömdüler. Ve hepimiz bildik. Türkmen daima müstehdefti. Başka kimselerin, o bir husus Baas rejiminin şeyinden. Teze de yo bəs 91'de, ondan da önce 80'den, 81'den ilə ننجه çok gençlerimiz bizim idam olundu. 91'de, 91'den de sonra ilə ən Saddam rejimi düştü. Ondan da sonra bizden vazgeçmediler. Aynı vakitte bizim gençlerimizi kapıp Kerkük'te de aynen şahsiyetleri hedef almışlar, zenginleri kapıp öldürmek, para almak. Ve Türkmenler daimen hedeftediler. Teze Xurmatı'dan geçenden sonra Kerkük'e, Kerkük'te çok kimseler tutup, ondan sonra Altınköprü'de 100'e yakın ihtiyar, genç, büyük şehadalı hepimiz bildik, doktora kadar bunları hepsini şehit ettiler. İşte biz onların kanlarıyla şimdi yaşırıq. Bu oturmağımız o şehitlerimizin kanıydandı. Onlar olmasaydı biz bugün burada bu şekilde oturmazdık. Böyle arxayın oturmazdık. Allah'a hamd şükür olsun. Kardeşlerimiz dediği gibi, Qahtan Vendavi dediği kimi, bayraklarımız asık, hepimiz refahiyette oturmuşuq, iyi yaşırıq. Ha, onların sebebinden. Mən istəmirəm çox uzadım. Sağ olun.